Kadir İnanır, Türk sinemasının efsanevi isimlerinden biri olarak unutulmaz yapımların başrolünde yer almasıyla milyonların gönlünde taht kurmuş bir sanatçıdır. Kara Gözlüm, Selvi Boylum Al Yazmalım, Tatar Ramazan, Marziye gibi unutulmaz yapımlarda gösterdiği performanslarla izleyicilerin kalbinde özel bir yer edinmiştir. Ancak 74 yaşındaki usta oyuncunun sevenlerini korkutan bir haber geldi. Kadir İnanır, Beykoz'daki ikametinde aniden rahatsızlanarak hastaneye kaldırıldı. İnme geçiren İnanır'ın bilinci kapalı şekilde Ümraniye Eğitim Araştırma Hastanesi'ne sevk edildiği açıklandı. Hastanede yapılan beyin tomografisi ve MR incelemelerinin ardından acil bir operasyona alınan İnanır, tıkalı olan serebral arter damarının başarılı bir operasyonla açılmasının ardından yoğun bakıma alındı. Entübe edilmiş ve uyutulmuş olarak takip altına alınan İnanır'ın sağlık durumuyla ilgili olarak Sağlık Bakanı Fahrettin Koca tarafından yapılan açıklama, milyonlarca insan tarafından büyük bir merakla beklenmektedir. Bakan Fahrettin Koca, İnanır'ın operasyonunun başarılı geçtiğini ve şu anda yoğun bakımda olduğunu belirtirken, Başhekim Profesör Doktor Necdet Sağlam da İnanır'ın durumunun stabil olduğunu ifade etti. Ancak doktorlar uyarıyor. Kadir İnanır'ın kendine iyi bakmazsa ölebilir. Çıkan bazı haberlere göre ünlü oyuncu Kadir İnanır hayatını kaybetti. Sanatçının yeğeni Levent İnanır ise doktorların zamanında müdahale ettiğini ve ameliyatın başarılı geçtiğini, hayati tehlikenin olmadığını dile getirdi. Bu süreçte Kadir İnanır'ın sevenleri ve sevenleri, ünlü oyuncunun sağlığı için dualarını eksik etmemekte ve son durumu hakkında sürekli güncel bilgiler aramaktadır.